Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AutoHotkey programıyla e, mouse veya da klavyemize nasıl makro girilir onları anlatacağım. Kendimin hazırlamış olduğu e, dokuz on tane kod var. Bu kodları sizlere uygulamalı olarak anlatıp e, göstermeye çalışacağım. İnşallah sizler için faydalı bir e, video olacaktır. İsterseniz hemen e, geçip e, anlatmaya başlayalım. Evet, ilk önce yapmanız gereken videonun açıklamalar kısmına şu iki dosyayı ekleyeceğim ben link olarak. Bunları indirip e, bilgisayarınızda bulundurmanız. Daha sonra ilk önce yapmanız gereken e, AutoHotkey programını yüklemek. Bunun e, yüklemesiyle alakalı daha önce e, bir önceki videomda göstermiştim. Çok basit bir yüklemesi vardır. Yükledikten sonra size ayrıca şu dosyayı gönderiyorum. Bu dosya e, normal T X T dosyasıdır. Bunun içerisinde bölüm bölüm e, kodları anlatmışım. Burada e, kodlar nasıl yazılır, e, bu kodun ne işe yaradığına dair e, ayrıca e, açıklamalarım bulunmaktadır. İsterseniz e, test edebildiklerimizi test ederek e, işimize başlayalım. Evet. Bu bizim metin belgemiz. Şunu ekranımızın sağına alalım. Evet, birincisinden başlıyoruz. Kodumuz, birinci kodumuz şu şekilde. Sol C T R L tuşu ve bir tuşuna basıldığında merhaba nasılsın yazar. Ardından enter yapar. Daha sonra dört yüz milisaniye, yaklaşık dört saniye denk gelmektedir. Bekler, ardından ne yapıyorsun yazar. İsterseniz hemen testimizi yapalım. Ee, ilk önce bir boş bir metin belgesi açıyoruz masa üstüne. Evet, boş bir metin belgesi açtık. Şu metin belgesinin sonunda yeni metin belgesi nokta T X T yazar. Eğer sizde bu T X T e, yazısı gelmiyorsa yapmanız gereken onu göstereyim sizlere. E, herhangi bir dosya açın. Masa bir klasör açın. Örneğin oyunlar klasörünü açtım ben. Düzenle. Klasör ve arama seçenekleri. Açılan bölümden görünüm, Şurada bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneği vardır. Şu. Bunu kaldırıyoruz. Bu tik işaretli olmasın. Burasını boş yaparsanız dosyaların uzantılarını göreceksinizdir. Evet. Şimdi boş metin belgemizi de açtık. Evet, kodumuz şuradan başlıyor. Şu iki nokta ile biten kısımdan turn'e kadar kısmı kopyaladık. Yapıştırdık buraya. Kaydet dedik. Evet, şu anda kodumuz hazır değil tabii ki. Daha sonra bu sonuna T X T yazan kısmı siliyoruz. A H A H K yani e, bu yüklemiş olduğumuz AutoHotkey dosyasına çevirmiş olduk. Şekli de e, H harfi şeklinde gelecektir. Şu anda makromuz hazır. Tek yapmamız gereken sağ tık çalıştır. Evet. Şimdi bir boş bir metin belgesi de açalım. Testimizi onun üzerinde yapalım hemen. Boş bir metin belgesi de açtık. Evet, kodumuz şu anda e, çalışır durumda. Ekran sağ alt köşesinde e, yeşil renkte H harfi varsa makromuz çalışıyor demektir. Evet, geldik burada neymiş? Sol C T R L tuşu ve bir tuşuna bastığınızda sol C T R L ve bir tuşuna T X T yazımızın üzerine geldim. Sol C T R L ve bir tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi merhaba nasılsın yazdı. Şu anda dört yüz milisaniye bekledi. Ardından ne yapıyorsun dedi. Enter diyorum, aşağı iniyorum. Tekrar sol C T R L bir tuşuna bastım. Merhaba nasılsın? dört yüz milisaniye bekleyip ardından ne yapıyorsun gibi yazı yazdırabiliyorsunuz. Tabii ki siz bu kodu aldıktan sonra şurada send input'tan sonra ne yapıyorsun? Send input'tan sonra merhaba nasılsın? Enter veya dört bin milisaniye değil de iki yüz, iki yüz bin e, milisaniye veya istediğiniz e, kadar bir zamanlama girebilirsiniz. Tamamen e, sizin isteğinize bağlı bir şekilde yapabilirsiniz bu işlemi. Evet, geçelim e, diğer kodumuza. Klavyeden A harfine basılı tuttuğunuz sürece on milisaniyede bir sol klik tuşuna sürekli basar. Sol klik dediğimiz şu ateş etme tuşu klavyenin A harfine. İsterseniz hemen bunu da deneyelim. Bu boş sayfayı aşağı aldık. Bu, bu dosyamızı sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Edit script. Evet, açılan bölümden burayı sildik tamamen. Yeni kodumuzu yapıştırıyorum.
Evet. Kaydet diyoruz. Ve evet, bu işlemin şeyi neydi? A harfine basılı tuttuğumuz sürece on milisaniyede bir sol klik tuşuna basılı tutar. Evet, bunu test etmek için şurada bir e, mouse click test oyunu açalım. Şu anda klavyemizin A harfi sol klik tuşuna atanmış durumda. New game play dedik. Evet. Şu anda A harfine bastım. Evet, A harfine basılı şu anda parmağım. Gördüğünüz gibi kaldırdığımda otomatikmen duruyor. Şu anda bayağı bir iyi skor yaptım. üç yüz kırk bir. Yani bunu mouse'un şu klik tuşuyla yapmaya çalışsanız şu şekilde asla yapamazsınız. Çünkü çok zor bir işlemdir bu. Ancak makro ile bu işi halledebilirsiniz. Evet, geldik bu işi de e, anlat. Siz burada yapmanız olan de, yani yapabileceğiniz değişiklikler, şuradaki A harfini değiştirebilirsiniz. Yani başka bir tuş yazabilirsiniz. on milisaniye yazmışım burada. Bu on milisaniye yirmi, otuz, kırk, elli istediğiniz e, rakama da çıkarabilirsiniz. Gelelim üçüncü bölümümüze. Mouse tuşlarından buton bir, yani e, mouse'un tuşlarında şu tuş X bir, şu X iki şeklindedir. Bu da M buton olarak geçer. Yani şu e, tekerleğin üzerine bastığımız zaman o da M butondur. Mouse tuşlarından buton bire bir kez basıldığında sol klik on milisaniyede bir olacak şekilde iki yüz defa bas, basar. Tamam, hemen deneyelim. Kopyaladık. Düzenleme bölümüne geldik. Yapıştırdık. Kaydettik. Sağ tıklayıp Run script dedik ve şu anda makromuz hazır. Mouse'umuz buton bir. Bu tuşa atamış olduk şu an. Hemen açalım yine. Burada testimizi yapalım. Bakalım iki yüz defa yapacak mı? üç, iki, bir, başla. Evet, şu anda iki yüz defa yapıp durması gerekiyor. doksan dört. Yani arada bir şey olabiliyor. Tuş atlaması yapabiliyor. Bu da normaldir. Yani tahmin olarak iki yüz, istersen beni tekrar bir yapalım.
Ya erken basıyoruz, basıyorum ben. bir iki üç saydığında <clears throat> erken bastığım için iki üç klik o arada boşa gitmiş olabilir. Evet, bu sefer daha az yaptı. Evet, geçelim diğer bir işlemimize. X buton ikiye bastığımızda bu komut mouse'da bulunan, e, X buton iki tuşuna bastığımızda beş defa iki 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 yazacak. Deneyelim hemen. Ya ben burada örnek iki iki yazmışım ama siz bunları istediğiniz, e, gibi değiştirebilirsiniz. Evet. Kaydet. Çalıştır. Evet. Şimdi şu metin belgemizi açalım. X iki demiştik. Şu buton. Evet. Her bast <clears throat> her bastığımda beş defa iki iki yazıyor. Örneğin hemen bunu bir düzenleme yapalım. Geldik, sağ tıkladık. Merhaba yazalım. Merhaba, nasılsınız yazdım ben. Kaydet. Tekrar çalıştır. Burayı sildik. X iki butonuna basıyorum. Merhaba, nasılsınız? Gördüğünüz gibi tek bir tuşa basmada istediğinizi yazdırabiliyorsunuz. Bunları nerelerde kullanırsınız? Yani, e, oynamış olduğunuz oyunlara bağlı olarak birçok yerde kullanabilirsiniz. Konuşma bölümlerinde veya örneğin G T A'da, benim eskiden oynamış olduğum G T A'da e, aspirin olayı vardı. E, can azaldığında aspirin yazıyorduk. Canımız yükseliyordu. Yani bu e, kodlardan birine aspirin yazdığınızda, tek bir tuşa bastığınızda direktmen aspirin yazacaktır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gelelim diğer bir işlemimize. Bu komut mouse'da bulunan scroll tuşu üzerine basıldığında üç defa farklı hızlarda sol klik yapar. Yani M buton dediğimiz mouse'un üst teker butonuna bir kez bastığımızda e, mouse'un sol kliğine işte bir milisaniyede bir, on milisaniyede ve yirmi milisaniyede bir klik yapacak şekilde ayarlanmış bu komut. Hemen isterseniz e, testini yapalım. Bunu sildik. Yani mouse click bir, iki, üç, dört tane yapması gerekiyor. Kopyaladık. Bu kodların sonunda da return yazan kısım ise e, yani bu işlemleri yap ve dur anlamındadır. Yani işlemlerinizin sonuna bu komutu yazarsanız O makroyu çalıştırdıktan sonra duracaktır. Evet, şu anda çalıştırdık bunu. Açalım yine tekrar buradan. Menü, play. Evet, mouse'un üst teker tuşuna basacağım. dört defa falan yapması lazım. Evet, gördüğünüz gibi dört, sekiz, on iki şeklinde gidiyor. Bir de bunu biraz daha zamanlarını farklı ayarlayalım. Bunu yüz, yüz yapalım. beş yüz yapalım. beş bin oldu pardon. Bunu on bin yapalım. Evet, bu zaman farklılıklarını şimdi burada daha iyi görebiliriz. Play. Çalıştırmadık kodumuzu herhalde. Çalıştır tekrar. Evet. Evet, şu anda evet on bin milisaniye bayağı geç herhalde. Şu an hiç dokunmuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi on bin milisaniye sonra tekrar tuşladık. Tekrar başlayalım. Menü. Play. Bir kez dokunuyorum. üç, iki, bir. Evet, bir, iki, üçe kadar hızlı geldi. Dördüncü tuşlama on bin milisaniye sonra olduğu için yaklaşık on saniye tekabül ediyor. O da bayağı bir geç, e, tıklama yaptı. Evet, geçelim diğer bir işlemimize. Bu komut X bir butonuna basıldığında bir kez yüz milisaniyede bir sol kliğe sonsuz basar. F sekiz tuşu F sekiz tuşu ile ancak durdurulabilir. Yani makronun sonuna F sekiz iki nokta üst üste iki defa pause komutunu girerseniz bir nevi açıp kapama anahtarı yapmış olursunuz. Yani makroyu aktif eder, sonra durdurur. Evet, bu da güzel bir işlem. Farklı farklı iş, amaçlarda kullanabilirsiniz. Açtık. Yapıştır. Kaydet. X bir butonuna bastığında kaydet. Evet. Şimdi çalıştır dedik. Şimdi makromuzu açıyorum. Menü. Play. Evet, buna bastığımızda başlayacak. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi durdurmak için klavyeden F sekize bastım.
Durdu. F sekize tekrar bastığımda devam ediyor. F sekize bastım. Durdu. F sekize bastım. Devam etti. Şeklinde bir açıp kapama anahtarı şeklinde işlem yapabiliyorsunuz. Pardon, şu an F sekizi kapatmam lazım. Tamamen sayfaları karıştırdı. Evet, şu anda makromuzu kapattık yine. Geçelim bir sonraki makromuza. Bu komut sol klik tuşuna basılı tuttuğum sürece yüz milisaniyede bir sol klik tuşunu çalıştırır. Tuştan elimi kaldırdığımda durur. Ee, bu komutu, e, bir önceki videomu izleyen arkadaşlar iyi bilecektir. Bu komutla, e, e, silah sekmeme makrosu yapmıştık. Yani, e, silahla ateş ederken, e, silahımızın hızını, e, dengeli bir şekilde azaltıp silahımızın tepme sonucu, e, hedeften şaşmasını önlemek için bir makro yapmıştık. İşte o, o, bu o makro. E, bir önceki videomdan bunu izleyebilirsiniz. E, orada mevcut. Bir sonraki bu komut yazdırma komutudur. Yani X bir butonuna basılı tuttuğunuzda yazıcıya yazı gönderme komutudur. E, bu komutu direktmen alıp, e, kullanabilirsiniz. Şu anda burada onun, e, testini yapamam. Herhangi bir yazıcıya bağlı olmadığım için. Bir sonraki koduma geliyorum. X buton iki, e, C S G O Sniper modu. Evet, bu, e, Sniper modu da bir önceki videomda çekmiştim. Yani bir önceki videomda zaten şu komutla şu komutu ayrıntılı ve uygulamalı olarak anlattım. E, bunları o, o videomdan da izleyebilirsiniz. Zaten burada, e, bunu alıp başka kodlar, yani başka oyunlarda da kullanabilirsiniz. Örneğin ne yapmış? X iki buton, X iki buton şu. Buna bastığım zaman left butona basılmış gibi yap. Ardından Q yirmi saniye, milisaniye bekle. Ardından tekrar Q yap ve dur şeklinde. Bu bir sniper makrosudur. C S G O için tabii ki bu. E, diğer oyunlar için de bu kodu, e, düzenleyip, derleyip kullanabilirsiniz. Tabii oynamış olduğunuz oyunlarda farklılıklar yaratabilir. Onun için, e, deneme yanılma yöntemiyle tekrar ayarlarını yapabilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, eğer takıldığınız yer olursa, e, sormak istediğiniz sorularınız olursa videomun açıklamalar kısmında, e, ve, e, videomun yorumlar kısmına yapacağınız yorumlara mümkün oldukça cevap vermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.